Mahur Hanım. Mahur Hanım. Siz beni yanlış anladınız.
Özün sözün bir sanmıştım ben seni.
Öyle.
Madem korkacaksın,
Bunların korkuyla bir alakası olmadığını biliyorsun.
neyle alakası var o zaman?
Bak, bazı yollar vardır. Geri dönülmez.
Bazı insanlar vardır. Yolun sonunu düşünmez. Ben senin için geri döndüm.
Bunu biliyorum.
Keşke dönmeseydim. Keşke alıp başıma gitseydim. Artık etrafımda olmanı istemiyorum.
Halen tehlikedesin.
Başka birini bulurum ben. Senle olmaz. Artık olmaz.
Ben seni bırakmam. Canın halen bana emanet. Anlaşma anlaşmadır. Ama Mahur. Mahur!